Herkese yeni bir videodan merhabalar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Sonunda artık Amerika ehliyetim oldu ve sonunda artık ehliyet sınavını geçerek ehliyetimi alabildim. Şimdi sizlere Amerika'da ehliyet alma konusu nasıl oluyor? Daha doğrusu eyaletlerden eyaletlere biliyorsunuz ehliyet alma konuları da değiştiği için Ohio bölgesinde ehliyet almak nasıl? Size biraz bunlardan bahsetmek istediğim için böyle bir video çekmek istedim. Şu anda BMV'nin önüne geldim ve burada işlemlerimi gerçekleştirdim. Sınavıma girdim. Sınavdan geçtim. Kamera da yanımdaydı. Dedim ki eğer sınavdan geçersem çünkü video çekeceğim. Ve şimdi bu videoyu çekebiliyorum. Ama ehliyetimi alabilmek için o kadar çok uğraştım ki neden? Size şimdi bunlardan bahsediyorum. Şimdi Ohio bölgesinde hiçbir şekilde SSN'in olmadan, herhangi bir şeyin olmadan sen yazılı sınava dahi giremiyorsun ve Ohio'da hem yazılı sınava girmen gerekiyor hem de direksiyon sınavına girmen gerekiyor. Mesela New York taraflarında sadece hem de Türkçe seçeneğiyle beraber yazılı sınavına girerek ehliyet alabiliyorsun. Ama Ohio bölgesinde bu imkansız. Geçerli olmadığı için önce İngilizce ya da Rusça ya da Arapça yazılı sınavına giriyorsun. Onu geçtikten sonra bir de seni direksiyon sınavın bekliyor. Ondan sonra geçiyorsun. Şimdi SSN'im geldikten sonra ben tabii hemen hurra koştum yazılı sınava girmeye. Yazılı sınavdan tabii ki de ilk başta geçemedim. Çünkü arkadaşlar İngilizcem de çok iyi olmadığı için tabii ki hani ilk de böyle gidip sadece sorular neler var neler yok diye ezberlemeye çalıştım. İkinci gün yine geçemedim. Ben 5. günün sonunda yazılı sınavımı geçebildim. Yani 5 gün boyunca üst üste üst üste ben her sabah sınava gittim. Artık böyle 3. 4. günde kadın şey demeye başladı bana. Yarın tekrardan görüşürüz. Ben de işte evet yarın tekrar geleceğim falan diyordum böyle. Ve 5.sinde geçtim. Ben normalde böyle bir 3-4 kez daha zorlarım diye düşünüyordum ama 5.sinde benim şansım yaver geçti. Telefonumdan da uygulamalar var. O uygulamalardan da çıkacak olan soruları ben ezberlemeye çalıştım ve geçtim. Şimdi geçtikten sonra geliyorsunuz BMV'ye ve bir randevu alıyorsunuz. Direksiyon sınavınız için. Bu randevuyu da hemen veremiyorlar. Böyle bir hafta ya da 2 hafta sonrasına veriyorlar. Ben yaklaşık 2 hafta sonrasında da direksiyon sınavı için randevu aldım. Ama o tarihe kadar maalesef benim çalışma fırsatım olmadı. Çalışma fırsatım olmadığı için de ben sınava girdiğimde o paralel parkı yaparken dubaya çarptım ve sınavdan geçemedim. Sınavdan geçemedim. Sonra dedim ki tamam hani yapacak bir şey yok. Bir sonraki sınavda geçeceğim. Çünkü hani biliyorum arkadaşlarım benim Kaliforniya'da olsun şey yapıyorlar. Mesela sınavı geçemediğinde hemen gidiyorsun tekrardan tarih alıyorsun. İkinci kez olarak sınava giriyorsun. Ben de dedim ki tamam şimdi hani tekrardan girip tarih alacağım. İçeriye girdim, ikinci kez tarih almaya çalıştım. Bana dedi ki yapamazsın. Dedim niye? Dedi ki önce senin gidip bir sürücü kursunda profesyonel birisiyle beraber 4 saat boyunca ya bir eğitim alman gerekiyor ya bunu online kursları varmış. İnternet üzerinden kullanıcı bilgilerini girip parayı ödeyip bir para ödüyorsun. 4 saat boyunca online bir kurs alıyorsun. Kursun bittikten sonra sana bir sertifika veriyorlar. Bunun yanına bir de 21 yaş üstü Amerika ehliyeti olan birisiyle beraber toplamda 24 saat yolculuk yapman gerekiyor. Yani 24 saat boyunca birisiyle beraber pratik yapman gerekiyor.
Allah sizi kahretmesin. Şurada iki bir video çekmeye çalıştım. Seslere bak. Özür dilerim arkadaşlar. Konum olarak da bir yeri değiştirmek istemedim. BMW'nin önünde olduğum için burada çekmek istedim. Ve 24 saat boyunca birisiyle beraber pratik yapman gerekiyor. Bir günde de en fazla 4 saat araba kullanabiliyorsun. Yani yaklaşık olarak 6 gün boyunca neymiş? Birisiyle beraber 4 saat 4 saat araba kullanacakmışım. Bunun için de bir evrak veriyorlar. Bu evrakta da yazıyor ki işte Aleyna atıyorum Mehmet kişisiyle beraber 24 saat yolculuk yaptığına yemin ediyorlar diye bir kağıt imzalıyorsunuz. Ondan sonra ikinci kez randevu alabiliyorsunuz. Sonra ben bu 4 saatlik online kurs için yaklaşık olarak 60 dolar para ödedim. 60 dolar para ödedikten sonra şöyle bir sertifika var. Bu sertifika da hani 4 saat boyunca benim online bir kurs eğitimi aldığımı ve bitirdiğime dair bana bir sertifika gönderiyorlar. Bu sertifika ile beraber de işte o 24 saat birisiyle beraber sürüş yaptığına dair kağıdı imzalıyorsun ve tekrardan ikinci kez sınav için randevu alıyorsun. Ben bunların hepsini yaptıktan <laughs> sonra ikinci kez randevu aldım. Bugün geldim ama işte benim kafa neredeyse gelirken getirmem gereken bu sertifikaları evde unuttum. Evde unuttuğum için adam dedi ki bana yapacak bir şey yok, sınava böyle giremezsin. Öğlen saat 1'de tekrardan gel dedi. Ben gittim kütüphaneye, sertifikayla o kağıdı tekrardan doldurdum ve çıkarttım. 3 saat boyunca burada beklemek zorunda kaldım. Sınava girdim, sınavdan geçtim. Çünkü dün pratik yaptım. Paralel park için yaklaşık böyle 30 dakika falan dün pratik yapma zamanı buldum kendime. Yaptım ve sınavdan geçtim. Sınava girebilmek için de ekstradan 50 dolar ödedim. Yani toplamda benim sınavdan geçemediğim için 110 dolar daha fazla para vermek zorunda kaldım. Ve sonunda abi, yani gerçekten sonunda, çünkü o kadar çok uzun sürdü ki işte bu sertifikayı alabilmem, edebilmem, tekrar randevu bulabilmem, gelmem, etmem, üstüne bir de para harcadım falan derken yaklaşık ben bir aydır falan ehliyet almak için uğraşıyorum. Geç olsun güç olmasın sonuçta Amerika ehliyetini alabildim arkadaşlar. Çok rahatladım. Üstümden o kadar çok yük kalktı ki size anlatamam. Size de bunu anlatmak istedim. Bu Ohio'da söylemiş olduğum şeyler her eyalette geçerli değil. Yani New York, New Jersey'de sen gidip sadece Türkçe yazılı sınavına giriyorsun ve ehliyet alabiliyorsun. Bu kadar basit. Hiç uğraşmıyorsun. Ama diyorum ya, yani bazı eyaletler sizi çok uğraştırıyor. Ohio'da bunlardan bir tanesi. Her işleminizi Ohio'da yapmak için var ya böyle şey yani sizden böyle suyunuzu çıkartana kadar canınızı okuyor sizin yani. O kadar zor burada işlemlerinizi halledebilmek. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Artık Amerika ehliyetine de sahip olmaya başladım. Yavaş yavaş böyle adımları atmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş böyle bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Geç de olsa sonuçta çok uzun zamandır hiçbir şey yapamadım burada olduğum için. Ona Bakılırsam mesela New Jersey'de, New York'ta olsam, başka bir eyalette olsam SSN'im olmadan bile ben ehliyet alabilirdim ve ehliyet sürem de uzamaya giderdi. Da bu benim için iyi olabilir. Mesela biliyorsunuzdur belki Uber yapabilmek için bir senelik ehliyet şartı istiyorlar. Ben eğer başka bir yerde yaşasaydım SSN'im olmadan bile ehliyet alıp bu bir senelik süreci çok da rahat bir şekilde geçirebilirdim. Ama şimdi Uber yapmak istesem bunu bir sene sonrasına düşünmek zorundayım. Çünkü maalesef beklemek zorundayım gibi de dezavantajları var. Bunları size anlatmak istedim. Umarım bazı insanlar için bu bilgiler yararlı olur. Olur da Ohio gelmek isteyenler olursa arkadaşlar, yani kalırsanız özellikle bunları yapmanız gerektiğini de bilin. Bence güzel olacaktır, yararlı olacaktır diye düşünüyorum. O zaman ne diyoruz? İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bana da tekrardan hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.